Güzel lan.
Nesini çekelim? Alırsın işte oturursun muhtar beyle bunlar da ay etmişsin pirinç batma gibi.
Hadi git gel hadi.
Bana mı diyor? Yok bundan sen telaş etme.
Orayı bu.
Ha, çekiyorum ben ya bir şey ben.
Hadi.
Gördüğünüz gibi burada yaşıyor. Kimsesi de yok. Herhangi bir yerden geliri yok. Ee, köy muhtarımız falan da yardımcı olmuyor yani. Bizim muhtar acayip bir muhtar. Yardımcı olmuyor. Gördüğünüz gibi işte ev tepesine göçüyor. Hani bir yetkili gelip de bir yardım falan da yapmadı. Falan bu bazen vakıftan veriliyor oluyor. Yoksa sağdan soldan komşular falan veriyor işte.
Vakıftan bana bir şey vermiyorlar ya.
He, vakıftan da bir şey alamıyor. Babası öldükten sonra alamıyor.
Nerede takmaya bura madem ha.
Ya sen el, el takacak, bu el takacak şimdi bu.
Takalla takalla. El takacak
Ben yurda gitmem.
Muhtarla bilgisi yok. Tamam.
Katiyen gitmem vallahi.
Yok muhtarla ilgisi
Hani o kadar ne edelim gülüm.
Biz yardımcı olalım, ne yapalım?
Hastayım kendim, gözlerim görmüyor.
Savcılığa verecekmiş adam öyle diyor.
Kıtırak var gözlerim, biri zatı görmüyor.
Ya adama. Yeri yurdu topladı adam.
Söz.
Hadi bakalım.
Söz söz. Öyle değil. Sana bu yardım. Konuş.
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 Herkes kendine bak ya.
Konuş.
Kim bakacak ya? Muhtar sana verir buraya yer yapmak. Daha fazla yani.
Ondan kere biz yardım ediyoruz. E, korkuyoruz gece ölüm ölüm üstüne göçer diye. Kendimiz de öyleyiz. Ne diyeceğimizi şaştık. Vallahi köpek yatmaz yattığı yerde bizim de öyle, onun da öyle. Ne yapalım? Ne?
Paraya verecek.
Bizim yardımcı burası bu.
Abi adamların aynı gün geçti her tarafı. Kimse kalmadı be. Kalmadı tabii. Baş mıdır tabii. Bunu yapmadın adamın oturursun.
Kimsesi yok. Ee, sade adımızın, biz adımızın şey yapıyor. Ben adım. Ondan sonra bu odada yatıyor. Zaten adımızın dışarı adımı. Burası da.
Burası benim de, burası benim de.
Burada tavuk kuymasın burayı. Benim cehennem yaşarım cehennemde.
Nerede yatıyorsun?
Burada yatıyor. Acı. Burada.
Ya yatacak yerim var, her tarafa akıyor.
Berbat bir şey.
Çatırın koştuğunu sen de gördün işte. Burada. Hepsini gördüm. Arabadan ne yapam ya?
Aman ev işte bu eski ev. Dedemizden kalma. Öyle yağıyor, kar yağıyor işte burada üstünde. Eski ev. Şey de yok.